Herkese merhaba, ben Mirliva. Yanımda eşim Damla var. Şimdi Valheim Ashland'deyiz. Biz kale basıyorduk. Öyle gecenin bir vakti. Kale basa basa giderken dedim ki YouTube'a bir tane video çekelim. Hani kale nasıl basılır diye böyle hani rehber gibi olsun diye öyle anlatayım. Yanınıza neler getirmelisiniz? Yani getirmelisiniz ki çünkü böyle kaleyi görür görmez bir dakika, ortalık karışıyor çünkü Ashland'de oynayanlar bilir.
Lav geldi. Bölmek istememiştim ama çok geldi.
Yok canım, estağfurullah. Tam konuşurken kafamda patlarsa o zaman ben ikiye bölünürdüm işte.
Buraya baksana.
Şimdi öncelikle yanınızda bir tane tezgah getireceksiniz. Yani 10 odun. Sonra taş kesici getireceksiniz. Ondan sonra da koçbaşı getireceksiniz. Şimdi tezgah 10 odunla yapılıyor. Taş kesici zaten şöyle göstereyim. Taş kesici için de yine 10 odun, 2 demir ve taş lazım. Koçbaşı için de tezgah zaten söyledim, koyduk.
Tezgah. Ha,
Koçbaşı için de 10 od demir, 2 alas çekirdeği, 20 tane kül odunu. Aa, 20 tane kül odunu yok benim üzerimde. Neden yok?
hallederiz.
Yanlışlıkla koydum herhalde. Neyse. Şuradan bir yerden bir ağaç bulup halledeceğiz.
Bayraklardan düşüyor.
Öyle mi? Ha, iyi, tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kalenin dört bir köşesinde şeyler var.
Ben daha önce öyle kastım da.
Büyük böyle oklar var. Auto aim size sıkıyorlar. Hatta şuradan hanım attı bir tane. Ya çok bu alev efektinden de çok belli olmuyor ama. Kırdın mı sen onu? Ne yaptın?
Yok, kırmadım, orada duruyor. Anlatıyorsun diye kırmayayım dedim.
Şurada işte. Önce onları vurursanız bak dönüyor zaten. Önce onları kırarsanız iyi olur. Bizim taktiğimiz şu. Ya buradan merdiven atıyoruz ya da ben hem daha içeriye hakim olabilmek için şey yapıyorum. Şu yeni kayalardan var. Gri taş zeminlerden var. İsterseniz 2x, isterseniz 4x. Şuradaki dikenler ittiriyor bu arada. O yüzden hani dikkatli yapmaya özen gösterin. Şöyle. Bir tane de tam şuraya yaparsak. Bazen bunlar kırılabiliyor. Büyücü var. Bu büyücülere dikkat edin. Candan anlarsınız zaten.
Oo,
Gördüğünüz gibi. Yani az önce 300 canım vardı. Şu an 100 canım kaldı.
pusuda yatmış.
Yani çok sakatlar abi. Büyücüler çok sakat. Şu an üzerimizdeki yemekler, armorlar neredeyse yani oyunun sunduğu en üst seviye şeyler. Büyücü sakat hocam. Büyücüye dikkat etmek lazım.
Sen de direkt onun önüne yapmışsın yalnız şeyi.
La ben görmedim ki o manyağı. Büyücü aşağı düştü. Bir yıldız büyücü aşağı düştü.
Şimdi buradan sonra hızlı olmanız lazım. Şöyle içeride spawnerlar var. Yani buradan sabaha kadar savaşabilirsiniz. Hiçbir mantığı yok. Hepsini vurun. Yine gelecekler. Şu yeni yaya bayılıyorum ya. Arkadaşlar okçuluk yapıyorsanız mutlaka şey yapın. Fırtına dişi. Çünkü fazladan yıldırım hasarı vuruyor ve yakındakilere şey veriyor. Chainliyor. Yani birine vuruyorsunuz, yandaki de hasar alıyor. Her zaman yapmıyor ama. Hanımda da ondan var. Bende de ondan var. Yani şu an akıyoruz. Tutturabilirsek. Çıkalım. Hazır bayağı bir boşalttık. Spawnerlar şunlar. Allah.
Ya
Niye öyle zıpladım ben? Bunları bir an önce kırmanız lazım. Yoksa yeni arkadaşlar spawn olur. Bayağı da bir canları var gördüğünüz gibi. Tamam. Yani arkada bir tane daha spawner var. Orası temiz mi? Atlayacağım oraya.
temiz gibi.
Şu arkadaşı bir öldüreyim. Büyücü var bir yerde ama.
Benim altımda bir yerde sanırım ama.
Aa dur, spawner varmış. Ben onu halledeyim. Balista bana sıkıyor biliyorum ama.
Zehir yedim.
Dikkat et.
Zehir yedim, indim ben.
Tamam. Ben de yedim. Atlıyorum. <laughs> Yana yana geldim. Burası biraz zorlayacak.
Büyücüyü göremedim. Ben o yüzden şey yaptım.
Aşağıdaydı ya.
Göremedim.
Ha, gözüküyor. Vurdum bir tane ama. Uf ya, çok iyi çakıyor ya şu yıldırım. Bayılıyorum vallahi silaha. Ya ben bir okçu aşığı olarak bu oyunda zaten. Kanka yakma işte ya. Lan balista buradaymış ya.
Burada da var.
Biraz riskli hareketler yaptım. Ölüyorum. Ölüyorum. 12 can. 12 candan döndüm. Niye o kadar canım gitti ya benim? Damla var ya, böyle bir şey yok. 12 candan döndüm. Yamuluyordum.
Ben de yedim, merak et.
Abi şu şeyi, spawner'ı kırmamız lazım ya. Heh. Tamam.
Şeyi de kırdım, öldürdüm ben.
Tamam. Bir tek şey kaldı. Köşedeki balista kaldı.
Kırıldı o da.
O da kırıldı. Tamam. Aşağı nasıl? Var mı görüşünde düşman?
Bende var bir tane.
Tamam, o da gidici zaten. Nice. Eline sağlık. Güzel savaştı. Bunlardan korodon çıkacak mı şimdi? Emin miyiz? Aa, çıkıyormuş.
Kül babalar var yakın bu arada, haberin olsun. Gelebilirler, çok yakınlar.
Tamam. 8 oldu. 20 tane lazım koçbaşı için.
Bende de 8 var.
Tamam, 20 tane lazım. Çıkar herhalde.
Çıkar çıkar.
Kaç oldu? 16 oldu bende. Tamam, sendekileri de verince olacak. Neredesin?
At.
Şimdi arkadaşlar kaleyi şey yaptık. Gördüğünüz gibi temizledik. Çok fazla şey taşıyorsun diyor. Şunu atalım. Kalede şöyle chestler oluyor. Nerede? Bunların içinden 6 tane iyolit çıkıyor böyle damla. <laughs> 6 tane iyolit çıktı.
Ney?
Arkadaşlar çok mutluyum.
Çok istedin.
Neden?
Çok istedin.
Evet. İyolit fırtına olan, yani yıldırım.
Chest yaptım. Tezgah yaptım.
Tamam, sağ ol. Yıldırımlı silahları yapmak ve geliştirmek için iyolit gerekiyor. Daha buradan 6 tane bulunca keyiflendim o yüzden. Şimdi bir de buranın içi var. Bu kapıyı...
Et presinin süresi doldu. Onu ye.
Okey.
Babalar kapıya vuruyor.
Aa, girdi içeriye. Öldü bu.
Al damlasına tek attım desem sana.
Burayı atıyor damla. İşte çok çok güçlü silah. İnanılmaz güçlü silah. Ya single target, yani tek hedefe de güçlü. Çoklu hedeflerde de güçlü. Kafayı yiyeceğim yani, manyak keyif alıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu kırmak için koçbaşını yapmak zorundasınız.
İşte şu yumurtalardan lazım bize. O da taş kesici.
O da taş kesici istiyordu ama bir dakika. Koçbaşı neredeydi be? Kör oluyorum şu an.
Bir yerde sondan üçüncü.
Ha. Şimdi bunun olayı şöyle. Şöyle kuruyorsunuz. Bir kişi kullanacak. Arkasından da odun koyacaksınız. Koy hatun. Bu da böyle vur. Böyle hayvanlar gibi vuruyor kapıya. İsterseniz bu arada koçbaşını dışarıya kurup şey de yapabilirsiniz. Kalenin kapısını da kırabilirsiniz. Kalenin kapısını kırarak da içeri girebilirsiniz. Yani koçbaşının zaten olayı odur. Hani bu kapıları da kırıp gidebilirsiniz. Ama biz buraları geçici base olarak kullandığımız için kırmıyoruz. Kırmamayı tercih ediyoruz. Şu bu arada boss'un yeri. Zümrüt Alev. Ashland'in boss'u. Daha önce çıkmıştı. Bunları kırıyorsunuz. Bunlardan çam parçası düşüyor. Bu çam parçaları tahminim bu boss'u çağırmak için kullanılıyordur. Buradan böyle birkaç tane eriyik çekirdek çıkıyor ve içeride bir chest daha var. Oradan da iki tane yeşim çıktı damla.
Klasik.
Anlıyorum.
Her yer yeşim oldu da bizde. O yüzden biraz mutsuzuz. Neyse. Böyle
Yani yok. Şu an şey daha fazla aslında. Kan taşı hiç yok.
toplanmış. Evet, hiç kan taşı çıkmadı ve kan taşı lazım bize geliştirme yapmak için. O da evet, iyi bir noktaya değindim bak. Gene boş çıktık yani buradan. Ve flametaller çıktı. Olay bu şekilde. Bir tane yani kale baskınını böyle video çekmek istedim. Hani merak eden arkadaşlar nasıl oluyor, ne getirmek lazım, yani hazırlıklı gelmek lazım. Ha bir de bu arada şu an Hatun'un üzerinde vardır şey, teleport var değil mi sende?
Evet, taş kesici ama sen getirmemişsin içeriye.
Getireyim dışarıda. Şöyle evden gelirken bir tane yedek bir teleport oluşturun. Yani boşta bir teleport oluşturun. Boşta kalsın o, bağlamayın. Bir de üstünüzde taşıyın böyle. Biz şey taşıyoruz artık. Buradan flametal götürmek için. Nedir onun adı? Taş geçit. Geçit taş diye geçiyor işte. Bundan taşıyoruz. Bunun malzemelerini taşıyoruz yani artık. O teleporttan şey geçirilebiliyor çünkü. Metaller geçirilebiliyor artık. Onu koyuyoruz. Boş teleportta üstümüzdekileri eve götürüyoruz. Ondan sonra bir sonraki kaleye doğru yola çıkıyoruz. Bu şekilde. Umarım kale nasıl basılır videomuzu beğenmişsinizdir. Yayınları takip etmek isterseniz kick.com/mirliva adresinde yayın açıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.